Ayarlıyoruz. Evet, gönder. Tamam, kal orada. Kal.
Ne oldu?
Gel, oraya gel.
En çok atılana bak.
Ya bana kimse atmıyor ya.
Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Heh, kal orada. Çekinemezsin. Koskoca adamsın ya. Ne işin var orada?
Nasılsınız?
Tamam mı? Oradan, oradan, oradan. Abi oradan. Oradan çıkıyorsun. Gönder, gönder.
Efendim kızım, ne dedin?
Abla araya ne kadar veriliyor? Şu abiyi göndermediler, fotoğraf çektirmeden onu geri göndersin.
Gel, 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 gel bu araya. Uzun boylusun sen.
Adam sordu fotoğraf çekinebilir miyim?
Ha, kal orada.
Koskoca adamsın dediler. Ne oldu biz? Ben yoruldum şahsen. Bir 15 dakika ara verelim sonra geri geliriz en kötü.
Tamam. Tamam, tamam.
Olur mu?
Arkadaşlar.
Efendim?
Acıktım acıktım.
Burada Göktuğ var.
Zeynep.
Merhaba arkadaşlar, iyi misiniz? Kaç kişi var? Oo 2000. Hayda. İzletiyorsun he.
Zeynep Elif diyorlar.
Efendim. Göktuğ. Arkadaşlar geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Tamam bu.
Kayra ban yedi. <laughs>
Yeğenin mi? Oğlum mu?
Oha! Şu an 2000, 2.500 kişi var.
Evet, gönder.
2000 kişi var.
Elif 12 yaşında.
Arkaya, arkaya, arkaya.
Onda çok.
Bakan Bey geliyor. Bakan Bey.
Ha.
Bilim ve Sanayi Bakanı.
Gelsin abi.
Evet.
Selam verin.
Buradayız.
Kayra'ya çok.
Evet.
Neyse.
Buradan, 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 buradan.
Hadi sene Göktuğ.
Çok güzel. Göktuğ hadi.
Kanka ya hala yapıyoruz lan, 400 tane var, 400 tane.
Tamam yapalım, ne olacak ya?
Allah Allah.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Dur burada. Gel araya.
Ben artık 14 yaşındayım.
Fotoğrafa bakıyoruz. Evet, buradayız.
Şaka şaka. Ben büyüğüm.
Evet, çekiliyoruz. Hadi bakalım oradan. Oradan, oradan, oradan.
Merhaba.
Tatlım oradan. Buradan.
Ben niye ban yiyip yiyip duruyorum?
Sus sus, ben de bana herhalde böyle.
Tamam, geç, geç, geç. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Aa, uçuyorlar abi.
Ben bunları boşuna mı getirdim buraya?
3000 kişi var.
Tamam da şu an biz bunları niye imzalıyoruz? Adamlarda 600-700 tane var zaten ya.
Tamam.
Tamam kardeşim al, bu da sondu. Daha da imzalamıyorum.
Aa!
Bayağı son.
Sakin, sakin, sakin.
Sakin ol abi.
Bir şey diyeceğim. Şimdi bir Sanayi Bakanı geliyor. O geldikten sonra biraz dinlendireceğim sizi, tamam mı?
Gelsin abla. Tamam sorun yok.
Merhaba, selam ver, selam ver.
Dur, dur.
Ya abi gidiyor ya.
Otur, otur.
Bacaklarımı esnettim abla ya.
Devam Feyza.
Selam ver Kayra.
Selam.
Ara vermiyoruz mu ara?
Poz ver.
Aslanlar.
Poz verin, poz verin.